Merhaba arkadaşlar, bunun adı ne?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün oğlum Ayaz Türker'le birlikte etkinlik yapacağız. E, yaptığımız üç tane etkinliği paylaşacağız ilk önce. Sonrasında diğer etkinliklerimizi yapacağız. İlk olarak bardak oyununu oynayacağız bugün. Böyle plastik bardaklarımız var. Onları güzelce dizeceğiz. Ayaz'cığım, bardaklarını dizer misin?
Tamam. Hepsini ben yapmalıyım.
Tamam anneciğim. Bu şekilde bardaklarımızı diziyoruz. Üst üste dizeceğiz. Evet, Ayaz ilk sırayı dizdi, ikinci sırayı dizdi ve üçüncü sıraya geçti. Seviyor musun Ayaz'cığım bardak oyununu?
Evet, seviyorum.
Aferin sana. Çok güzel diziyorsun. Dikkat et ama, tamam mı? Aferin sana anneciğim. <laughs> Dikkat et.
Ama anne, bu ya da bunu da buraya koyayım.
Bravo. Olur anneciğim. Artan bardağın varsa oradan devam edebilirsin. Aferin sana. Dikkat et ama. Hem keyifli bir oyun hem de çocuklarınızla güzel ve kaliteli bir vakit geçirmek istiyorsanız böyle bir oyun tercih edebilirsiniz. Motor gelişimi, zeka gelişimi için de güzel bir etkinlik. El becerisini de geliştirmiş oluyor. Dikkat isteyen bir oyun. Bravo sana anneciğim. Aferin sana Ayaz. Evet anneciğim.
Arkadaşlar, şimdi vuracağım bu topu.
Hadi bakalım. <laughs> Aferin sana. Şimdi bardaklarla oynayacağımız diğer oyunumuza geçiyoruz. Hadi arkanı dön anneciğim. Şimdi bardaklarımı, beş tane bardağımı dizdim. Bu topu içinden bir tanesine koyacağım ve Ayaz'ın üç tane hakkı olacak. Bulabilecek mi? Ayaz, arkanı dön, bakma. Ben topu saklıyorum. Sen de bulmaya çalışacaksın. Dönebilirsin anneciğim.
Dön bakalım. Hangisinde üç hakkın var? üç bardak açabilirsin. Tamam mı? Hadi bakalım. Aa, orada yok. Bravo. <laughs> Aferin sana.
Hadi şimdi sen arkanı.
Evet tamam, ben arkamı dönüyorum. Dur. Ben şimdi bakmıyorum. Arkamı döndüm anneciğim. Sen sakla, olur mu?
Sakladım.
Sakladın mı? Tamam mı? Bitti mi?
Bitti evet.
Çektin mi elini? Hmm, acaba hangisine koymuş olabilir Ayaz? Bu mu, bu mu? Buna koymuş gibi de.
Bu, bu, bu.
<laughs> Ama söylemeyeceğiz. Neden söylüyorsun? <laughs> Aşkım benim ya. Bize geçiyoruz. Bu da çok güzel bir oyun. Ee, hem sayıları öğreniyor, hem motor gelişimi için de güzel bir oyun. Evet, ilk önce hepsini dökelim anneciğim. Anneciğim şimdi kendin yerleştir anneciğim. Hadi bakalım.
Bak onu da seveceğim.
Tamam annem, hadi.
Bak. Bana söyle bana.
He, sorayım mı sana? Tamam. Söyle anneciğim, hangi sayı o?
Bak ondan bir, bir ve bir.
Evet. Halı, halıdaki bir. Evet, halında da bir var. Burada da bir var.
Hadi ondan üç de.
Üç, halıdaki üçü de mi göstermek istiyorsun? Hadi göster bakalım.
Evet.
Nerede üç oğlum? Göster bakalım.
Üç ve üç.
Aferin. Tamam, tak bakalım.
Bak bu aş bak bu aşağı iniyor. Bu yukarıya çıkıyor.
Evet, biz altı ile dokuz.
Sen yanlışlıkla yapmışsın sen.
Özür dilerim anneciğim. altı ile dokuzu karıştırmışım ben.
Bu
Evet. Sen bana göster bakalım.
ya orası olmaz onun altı.
Hmm.
Altı burası olur.
Tamam anneciğim.
Onu da oldu.
Teşekkür ederim öğrettiğin için.
Hadi bunu ne diyelim?
Tamam.
Anne.
Bu kaç anneciğim?
Anne.
Koyduğun kaç?
Anne bak. Bu sarı beş.
Evet.
Bu turuncu beş.
Aferin sana.
Ya beş.
Bravo.
Dört.
Aferin dört. Evet. Bravo.
İki.
İki. Evet. Halımızdaki ikiyi de gösteriyor. Aferin benim oğluma.
Çarptım. Çarp eksi mi anne?
Bölü. Bölü anneciğim. Bu bölü. Bu eşittir. Bu bölü. Hadi bu.
Eşit. Bölüttür.
Devam et bakalım.
Bu.
Artı.
Dur ben değil. Altı. Peki bu?
Çarpı.
Ben diyeceğim. Çarpı.
Bu sıfır.
Hadi bakalım sayılarımızı koyar mısın?
Annem, burada bir bu, burada bir sıfır yok değil mi?
Evet annem, halımız da yok. Hadi koy bakalım.
Yedi. Yedi.
Evet, yedi, yedi.
Anne bu mavi oluyor, bu siyah oluyor.
Evet anneciğim. Devam et.
Sekiz.
Aferin, sekiz, sekiz. Aferin benim oğluma.
Bu
Eksi oğlum.
iki ve on.
Aferin benim oğluma.
Hadi şimdi bunu bir güzel. Hadi şimdi yapalım.
Aferin oğlum. Sıradaki oyunumuz bowling oyunu. Evet anneciğim, diz bakalım taşlarını.
Anne da durmalısı bunlar.
Tamam, halıya dizebilirsin. Dikkatli diz.
Ama
Hadi bakalım.
ama o orada düşer, kayar onlar.
Tamam annem. Tamam. Fark et.
Yarın yanmıştık ya oraya.
Tamam, hadi bakalım diz anneciğim.
Anne bir tane de daha mavi oluyor.
Evet.
Bir tane daha daha sarı oluyor.
Evet aşkım.
Bir tane daha daha kırmızı oluyor.
Evet.
Böyle mi?
Evet, at bakalım annem. Aferin Ayaz'a. Bravo sana aşkım. <laughs>
Evet, üstüne. Hadi.
Aferin benim oğlum. Hadi tekrar dizelim.
Aç.
Birlikte atıyoruz. Tut bakalım. Evet. Aa, bravo. Bir tane kaldı.
Bunu da ben de benim ayağıma.
Hadi. Hadi devir bakalım.
Ha! Ben hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.